Yüzme yarışıyla ilgili bir şeyden bahsedeyim. En hızlı yüzen değil, yüzmeyi bir
Türkiye bir deniz ülkesi olup bizim nazarımızda denizlerimiz, deniz üstü ve altı kaynaklarımız ile deniz yetki sahalarımız açısından egemenlik haklarımızı temsil eden kara topraklarımızın devamındaki mavi vatanımızdır.
Acımasızlar. Biz sizi destekliyoruz. Haydi. Poyrazlar biraz sakin. Haydi yallah. Evet, Poyrazlar hızlı başladı. Poyrazlar çok hızlı başladı. Karasu tepki verebilecek mi? Evet, ayaklar gömüldü kuma. Haydi iskeleye az kaldı. Birazdan ayaklarınız yere değecek. 30 yaş üstünde kıyasıya yarış devam ediyor. Dikkatli diğer rakiplerine. Tebrik ediyoruz. Rahat rahat gelebilirsin. En yakın rakibine bir 50 metre fark attın. İskeledeki... Evet, biraz teknik yaklaştı.
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.